Herkese selamlar, herkese merhabalar. Sevgili dostlarım, bu videoda sizlerle hatalı ve anormal verilerin düzeltilmesi kısmında bazı şeylerden bahsediyor olacağım. Şimdi öncelikle yinelenen veriler bizim için sıkıntıdır. Çünkü elimizdeki datayı yönlendirme noktasında olumsuz bir taraftadır. Yani bir data sürekli olarak tekrar ediyorsa burada sağlıklı bir analiz yapmak pek mümkün olmayabiliyor. O yüzden biz burada şöyle yapacağız. Öncelikle yinelenen verileri bir tespit edeceğiz. Tespit ettikten sonra silme işlemleri vesaire gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda bir veri tipi dönüşümleri yapacağız sizlerle beraber. Ve bu veri tipi dönüşümleriyle beraber de aslında istediğimiz formatlar hafif hafif oluşmaya başlayacak. Bunlar kıymetli. Bunları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde sıkıntı yaşarız. Şimdi bir tane data frame'imiz olsun. Ben yine yukarıdaki data frame'i kopyaladım, buraya getirdim. Kafanız karışmasın diye. Şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. Duplicates mask diyelim, eşittir. Data frame duplicated olaraktan şöyle bir fonksiyonumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle şuradaki değişken adını da kopyalayıp şuraya alalım arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım, burada 0, 1, 2, 3 dediği şey aslında sütunlar. Yani ID, name, age, city sütunları. Ve buralarda duplicate bir işlem olup olmadığını söylüyor benim için. Yani bir yineleme işlemi var mı yok mu? Hadi tekrar bir kontrol edelim. Mesela 1 deseydik buradaki yapıda. Bir dakika. Devam edelim. Mesela şuradaki Ali'yi de Ayşe yapalım. Pardon, Ayşe'yi de Ali yapalım. Şurayı 25 yapalım. Şurayı da İstanbul yapalım isterseniz. Ve çalıştıralım arkadaşlar. Bakın true olarak geldi. Şimdi buradaki durum şu aslında. Benim elimdeki data tekrar ediyor mu etmiyor mu? Herhangi bir yerde true karşılığını bulursanız o zaman arkadaşlar sizin datanızda tekrar eden işlemler vardır. Ve bu tekrar eden işlemleri sizin aslında listelemeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Peki ben tekrar eden satırları nasıl listelerim? Hani bunları nasıl görüntülerim? Bu noktada şunu yapmanız gayet yeterli. Data frame biz duplicated mask diye bir değişken oluşturduk ya, aslında tekrardan satırları getirecek bize. Şöyle duplicated mask'ı data frame'de getirdiğiniz takdirde arkadaşlar otomatik olarak sizin tekrar eden satırlarınız gelecek arkadaşlar. Bu kıymetli. Bunu bilmek gerekiyor. Bunları bildiğimiz takdirde sıkıntı yok arkadaşlar. Ben peki tekrar eden işlemleri nasıl droplayabilirim? Bu noktada da arkadaşlar şöyle bir şey yaparız. Biz data frame no duplicated diyelim. Duplicates diyelim. Eşittir. Arkadaşlar, data frame içerisinde drop duplicates diye bir fonksiyon var. Şimdi bu fonksiyonu çalıştırdığınızda otomatik olarak tekrar eden satırları temizleyecek arkadaşlar. Ve size yeni temiz bir data frame oluşturacak. İsterseniz deneyelim. Şurada biraz önceki gibi değişimi yapalım. Şurası 1 olsun. Dediğimiz gibi Ayşe'yi değiştirelim burada. 25 olsun. İstanbul, İstanbul olsun. Bakın, True'su döndü. Ali burada tekrar ediyor dedi. Tamam, okey. Bunu da temizle dedim. Temizlediğiniz zaman da tekrar eden satırları bu şekilde yok edebilmeniz mümkün oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi veri tipi dönüşümlerine gelin beraber birazcık bakalım. Burada da elimizde şöyle bir data olduğunu varsayalım. Şimdi ben bu datada isterseniz bunu da bir alalım. Data frame mix diyerekten şöyle bir datamızı da alalım. Evet, bir age sütununa sahibim ve ben age sütununun içerisinde 25-30 diyerekten değerler tutuyorum. Data frame mixed'ın şöyle ben data tiplerine bir bakayım arkadaşlar. Dtypes'a bir bakalım. Pardon. Bakın, age'in object olarak geldiğini görüyoruz. Neden? 35 değeri gelmiş ve herhangi bir metinsel değer geldiği zaman otomatik olarak arkadaşlar burada hata dönersiniz. Yani otomatik aslında objeye döner. Yani metinsel ifadeye döner. Bizim için de bu sıkıntıdır. Herhangi bir burada arkadaşlar metin olarak gözükmesi. Mesela bu 30 değeri de metin olarak bir şekilde Excel'de tutulurken vesaire hatalı gelmiş olabilir. İşte bu durumlar bizim adımıza sıkıntı sevgili dostlarım. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. Öncelikle biz dönüştürülemeyen satırları bir bulalım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım arkadaşlar. Invalid rows diyelim. Eşittir. Data frame mixed değişkenine sen gel. Şöyle bir işlem gerçekleştir. Data frame mixed'ın Age numeric sütununun şöyle boş değerlerini getir diyelim. Is null diyelim arkadaşlar. Tabi bunu getirirken de öncesinde şöyle bir işlem yapalım. Bu age numeric diye bir sütun oluşturalım. Bu sütunumuz da şöyle olsun. Ben data frame mixed'ın içerisine bir age numeric diye sütun oluşturacağım. Ve bu sütunum da şöyle olacak arkadaşlar. Pandas to numeric fonksiyonuyla data frame mixed'ın içerisindeki age sütununa gidecek ve bunun içerisindeki arkadaşlar nümerik olanlarını alıp age numeric'in içerisine atacak arkadaşlar. Şöyle errors eşittir coerce diyelim. Onu da buradan çekmiş olalım. İsterseniz bir görelim. Data frame mixed nokta head diyerek şöyle bir çalıştıralım. Evet, age numeric tarafı gördüğünüz üzere NaN'a döndü. Neden? Çevrilemedi arkadaşlar. Otomatik olarak çeviremedik. Ve bunları da görelim isterseniz. Çevrilemeyen yer neresi? Hatta şunu göremedik çünkü basmadık. Şöyle yaparsak görürüz. Bakın 35 değerini NaN değere çevirmiş. Ve ben bunu görememişim arkadaşlar. Güzel, gayet güzel. Bu NaN değerleri temizleyelim arkadaşlar. Elimizdeki data en azından temiz bir data olsun. Data frame clean diyelim arkadaşlar. Burada da data frame mixed'ın içerisindeki verilerde bir drop NA işlemi, yani boş olanlarını arkadaşlar silme işlemi gerçekleştireceğiz. Subset olarak da şöyle dedim ki age numeric'e bakacaksın dedim. Yani nereye bakayım? Hani silerken hangisinin NA olanlarını, NaN olanlarını ben sileyim dedi arkadaşlar. Ben de dedim ki gel burada age numeric sütununa git ve bu age numeric sütununda bu işlemi gerçekleştir dedim. Sonrasında data frame clean'a bir daha bakalım arkadaşlar. Nokta head diyelim. Şöyle bir data geliyor. Güzel. Data frame clean'ın şöyle dtypes'ına bakalım arkadaşlar. Ve çalıştıralım. Float 64 olarak geldi. Gayet güzel. Şimdi bunlar ondalıklı olarak geldi ama ben bunları ondalıklı olarak tutmak istemiyorum. Yani bir tam sayı formatında bunlar tutulsun istiyorum. O zaman da şu işlemi gerçekleştireceğiz. Data frame clean'ın içerisindeki age numeric sütununa git dedim. Ve bu sütun içerisinde şu işlemi gerçekleştir. Eşittir data frame clean üzerindeki age numeric sütununun s type'ını Şöyle integer yap dedim arkadaşlar. Yani tam sayıya benim için çevir dedim. Tam sayıya çevirdikten sonra da data frame clean'ı şöyle bir head edelim, çalıştıralım. Bakın 25-30 şeklinde geldi ve hatta şöyle data tipini de bir görüntülemek istediğimiz takdirde gördüğünüz gibi integer 64'e döndü sevgili arkadaşlar. Ne yaptık? Yinelenen satırları beraber inceledik yukarıda. Daha sonrasında da veri tipi dönüşümlerini beraber gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Bu bölümleri ben parça parça sizlere sunmak istiyorum. Olabildiğince hani anlaşılması daha rahat olsun diye. Bu notebookları sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Aynı zamanda Şükrü Yusuf KAYA olarak aratıp internetten bu notebooklara da erişebilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlaşılır oluyordur. Bu bir bütün. O yüzden her parçaya hakim olmanız gerekiyor. Zorlu bir süreç farkındayım ama net bir şekilde ilerleyen süreçlerde sizin işinizi kolaylaştıracağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.